Selamlar dostlarım, hepiniz Primal Fear serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Evet, ona lan. Ne yapıyorsun Mali?
Tava ne o, nereden düştün lan?
Kardeşim kendine gel. Orada testereli Psycho'yu kullanmadığımı görmedin sanma yani.
Allah Allah.
Kullandım yani. Gördüm.
Abi de alev atıyor.
Şimdi Mali'cim artık Kibble olarak neye geçtik kardeşim? Şöyle bir bakalım.
Alpha Boss Kibble.
Değil mi? Alpha Boss'a geçtik değil mi? Artık Elemental Advanced denedik. Light'ı Dark'ı aldık. Şimdi Alpha Boss Kibble ile Alpha Boss'ları almaya çalışacağız. Sende kaç tane Kibble vardı? Kaç tane yapabildik bundan?
3.
Tamam.
4. 4 tane yaptık.
Tamam, güzel abi. Güzel. Ondan sonra Fable'da geçiyoruz. Omega var, Apex, bayağı dino var. Daha hala devam edecek. Güzel. Güzel yani.
Bu arada video başlamadan önce aşağıda Bronto'dan deri alırken abi şey gördüm.
Hı. Evet.
Omega Rex gördüm. Baksana şunun rengine.
Omega Rex.
Aynen. Omega.
Rex mi Giga mı?
Rex.
Rex. Dur ben gelin, merak ettim. Şuna gideceğim.
Aşırı güzel. İki taneydi.
Abonuna gideceğim.
Biri ölmüş galiba. Yok.
Bizim base'in orada mı?
Ha, bizim şey Rex'lerin oraya gel.
Geliyorum. Bizim bir tane Rodobo aşağıda duruyor bu arada. Ne yapıyor orada lan?
O Featherlight ya.
O ne?
Baksana şunun rengine Hakan.
Oo. Bu Rex mi lan?
Hmm.
Oğlum böyle Rex mi olur?
Aa baba arkada da var bak bak.
Ha, Indominus Rex bu. Oo bak bu çok cins bir şey. Aa çok iyi ha. Tip mip efsane hayvanlardan.
Ne oldu? Elektriği yersin kafana böyle.
Bu da mı 150? Oğlum bunlar niye böyle 150 lan?
Bu kaç?
O da 150.
Öbürü kaç?
İki tane 150 var burada.
150.
Ya hadi boş yapma. Hadi boss alayım. Boss. Alfa boss arıyoruz. Hadi. Hasar rekorumuz kaçtı abi?
400 yok. Fazla. Apex fazla vuruyor.
Apex ama saniye olarak kaçtı?
Bilmiyorum ki. Rex mi?
Aa burada bak bir şey daha var. Alpha Indominus Rex 190. Oo, oğlum sen yumurta ne?
Ama alfamız var.
Var var, aldık bunu.
İstiyorsan keseriz alırız yumurtasını.
Kesin ya öylesine bir boz attım ona ya. Şey, Necrotic Wyvern'dayım da şu an. Bombalayarak geziyorum ben.
Okey.
Benden uzak dur o yüzden. Seni her an düşürebilirim yani.
Abi ben de Griffin'le geziyorum abi.
Oba. Bu hayvan çok iyi ya.
Beni
Aha. Corrupted Apex Rex. Acaba Corrupted ne katıyor normal bir dinoya?
Corrupted mı?
Onu da öğrenmek lazım, araştırmak lazım.
Yozlaşmış.
Bugün bir tane yorum okudum Mali. Arkadaşım biri ne yazmış biliyor musun? Şey videosuna. Apex Indominus Rex videosuna demiş ki Celestial'a demiş gittin tek attın, Celestial çok güçlü demiş. Şimdi Celestial'in çok güçlü olduğunu zaten kabul ediyorum da Tek atma konusunda şöyle söyleyeyim. Ya Celestial de olsa karşındaki Dino mesela Celestial Argentavis ise sana karşılık veremez. Ki bu oyunda şöyle bir şey var. Yani her bölüm üçlü beşli ölme serim var benim. Yani çoğu da Celestial yani.
Hepsi de Celestial. Abi şimdi Celestial'da şöyle bir şey var. Güçlü hayvanların canları az oluyor burada genelde. Bilmiyorum fark ettin mi Arkan sen de? Chaos'ta da öyle, Spirit'te de öyle.
Abi mesela o değil. Tamam Celestial güçlü zaten kabul ediyorum da o bana hamle yapmadan ben onu 2 ısırıkta 3 ısırıkta öldürebiliyorsam 500k vurabiliyorsam o Celestial'in gücünü yani güçsüz olduğu anlamına gelmiyor yani. Bak şurada bir Celestial var mesela.
Aynen öyle.
Nerede? Bak. Celestial 60 level 280k canı var abi. Bu hayvan 280k tek yer yani. Buna benim yapabileceğim bir şey yok ki. Ama o bana vursa o da beni tekliyor işte.
O direkt seni tekliyor bu arada, hayvanı değil.
Aynen o beni direkt öldürüyor yani. Hani ayarlarla oynanmış tarzında gördüm de pek bir şey yapmadık ya ayarlar konusunda. Ben onu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Hani
Direkt sabit ayar. Oyunun modunun nasıl ayarı varsa o şekilde.
ya sabit değil. Biraz biraz var. Bir tık var. Ama hani öyle ki hasar mesela şu yok. Celestial'in hasarını azaltayım. Bizim hasarımız ondan kat kat yüksek. O tarz bir şey değil. Doğadaki hayvan eşit hasarda abi. Doğadaki hiçbir hayvanın hasarıyla oynamadım. Yani şu anda bizim tek yeme sebebimiz de o zaten. Celestial geliyor. Kafasına göre tek atıyor gidiyor mesela bana. Ki ben ilk defa yemedim. Ben sürekli tek yiyorum. Her videoda ölüyorum ya. Beni izlemiyorlar herhalde. <laughs> Bak bak atıyor. Kaç abi. Kaç abi. Bak adam attı.
Abi yerden uzak duracaksın.
Ben orada dursam ölüyüm ben yani. Celestial attı bu arada.
Biz bu arada Alpha Boss Kibble Alpha.
Abi alfa dino arıyoruz. Alfa boss arıyoruz yani. Alfa dino dediğim.
Okey.
Celestial kesiyorum şurada bir tane de.
Nekrotik mi?
Evet kestim bak. Abi yaklaşmıyorum, uzaktan kesiyorum. Ben bunun dibine girsem öldürecek yani. Hasta hayvan. Güçlü.
Bataklığa geldi. 30 levellik var bir tane.
30 olmaz.
Dodorex.
30 olmaz abi 30.
Yine bakıyorum, şunu bir keseyim.
Ya Mali. 30 bizi bir kardeşim yani. Bizim şeyimizi kalitemiz belli yani. Sen biliyorsun.
Alfa Dodorex 150, hadi bakayım.
Aa bak şimdi Dodorex bir de.
Hadi bakayım.
Dodorex. Hiç almadık değil mi? Dodorex'imiz yok bizde.
Yok hiç almadık. 2 tane, 3 tane var burada Dodorex.
Dur. Vallahi. Dur geliyorum. Dur onları da öldürelim ha.
Öldürdüm bir tanesini.
Dur ben sana gel. Lan ne açtık lan? Ya yanlış bir şey açtım ya. Oğlum yürü git lan. Tamam şunu göster ya. Ayak yapalım, kapatalım. Suyuna gidelim kapansın. <laughs> Hayvan çıkarma diyor. Mali bu ne?
Ne?
Işınlanma şeyi yapmışsın hayvan çıkarma diye.
Oraya küçük bir base koydum kendime ya ben.
Şey mi? Ya şu arenayı da bitirelim bak, arena videoları da gelmeye başlasın abi yavaştan ya.
Arena bitti. Arena aslında bitti. Şu an yani finish ama ben başka bir arena daha yapmak istiyorum ama o da şey olacak.
Bitti mi? Ne abi?
Tekten diyorum. O kadar element çıkıyor. Bosslardan kesiyoruz abi.
Ya elementi o zaman şöyle yaparız. Mesele o element değil. Elementi kasıyoruz boss'tan da. Bize şey lazım. Hacı. Adı neydi? Boss'ları kesip şeyleri öğrenmemiz gerekiyor. Bak bende mesela çoğu yok. Bakayım.
Bende de çoğu yok. En fazla biz Manticore kesmişizdir. Ha, Titan'ı kestik bir de.
Ha, bak mesela yapı olarak bir rampamız var, kapımız var mesela, sütun var.
Titan'ı kestik.
Hani ne duvar var, ne tavan var. Bunu yaparız, yapmaya yaparız ama
Ya zaten replikatörü öğrenmeden onlar olsa da bir önemi yok.
replikatörü öğrendik ya oğlum, açık o. Bende var.
Açık mı?
Açık tabii canım.
Arkan ilk sen donduruyorsun. Ondan sonra ben giriyorum, elektriği dayıyorum.
Abi bekle bir dakika, şu tüfeği elime bir alayım. Tüfeği omuzuma taktım. Nerede abi? O elemanı bana bir göster. Ben hiç görmedim bu seride.
Önümüzdeydi hemen.
Alfa Dodorex hiç görmedim abi.
Bakıyorum.
Dodorex'imiz hiç yok zaten. Bir bakalım hasar rekorunda.
Burada. Burada. Ay.
Evet belli zaten. Bu bize vurur mu? Vurur. Bu biraz tehlikeli.
Vurur. Bu direkt bize vurur bir de.
Sen kimsin? La.
O niye vuruyor?
Nasıl ta? Bilmiyorum vallahi, taradım. Direkt taradım, kaçıyorum.
Uzaktan mı sıkıyorsun?
He şeyle sniper aldım, taradım.
Abi gideyim ben onu dondurayım istiyorsan.
Yok la, böyle de güzel. La böyle teyimlemek çok daha güzel de. Dart'a geçtim, bitti mermim. Tek atıyor lan. Her şeye tek atıyor manyak.
Ben de sıkmaya çalışıyorum. Aha ben de vurdum bir tane.
Donduruyorum. Sen de. Sen de abi. Hayır hayır hayır, sen şey yapacaktın ya. Vuracaktın hacı, dartlayacaktın.
Gel gel sen vur sen vur sen vur.
Tamam ben geçiyorum. Öldürme, sakin ol. Canı çok mu lan? Ben hiç canına bak.
Ya bu 2.3 milyon canı var.
2 milyon canı var hayvanın. Oha. Bak canda rekoru kırabilir. Sanırım.
Hakan önde bir şeyler alıyor. Bir şeyler patlıyor bir tarafta.
Orada da bir tane Dodorex var galiba. Bir şey patlıyor orada. Ya, yanıyor.
Ben kestim ama. Ha şey demonik var orada.
Tamam sıkıntı yok, vur. Bu arada canda rekoru kırdık. Canda 2.3 milyonla rekoru kırmış olduk abi.
Bu kalktığında daha fazla kalkar bu arada.
Aynen. Can rekorunu kırdık. Şu ana kadar aldığımız.
Sen nereden sıkıyorsun?
Ya çaktırma oğlum ya. Ben mekanımı bulmuşum. Lan şu şeyi, otoyu kullanalım. Çok iyi ya. Ta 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 yaptım. Bir hayvan ne olduğunu anlamadı. Torporu direkt 200K'ya çıkardım. Artık onun mermisine geçelim bence. Bu dartı bırakalım.
Ne diyorsun?
Ha gayret.
Sıkıyorum sıkıyorum.
Bırakalım mı?
Bence şeyi dartı bırakalım yani tüfeğe geçelim. Ben genel konuşuyorum. Bu hayvan için demiyorum.
İyi.
Tüfek çok zevkli lan. Bir kullanımı çok iyi ha. Tat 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 yapıyorsun hemen.
Kaç K vuruyor bir tane dart? Şey tüfek mermisi.
Bilmiyorum, ona bakmadım da. 8 tane vurdum, 160k bastı abi. Yani 20k falan vuruyor o zaman. Aşağı yukarı.
15-20K.
Güzel.
Yani.
Bence fena değil. Bir de o daha gelişmiş değil ki. Gelişmiş mermisini yapacağız abi. Biz hiç alfa mermi yapmadık ki onda. Onun da alfası var. Ne bileyim işte toksiği var. Bayılacak bu. Bayılmak üzere mi?
Saldım ben be.
Abi şu anda bir sal bakalım. Salma. Salma abi bir dakika. Son dart olabilir. Evet son dart. Bir daha vurma.
Zaten kaçıştı o. Vurmaz bize de.
Ha, evet yok. Bayılacak da.
Aa afalladı. Allah!
Abo. Yok bu hayvanın şakası yok. Bir dakika vurma. Sen vurma, sen uzaklaş, ben onu dartlarım. Vurma abi. Oğlum neymişsin lan sen? Ne oldu? Artistik yapıyordun değil mi? Ne oldu? O hayvanın altı nasıl güzel lan, renge bak.
Etrafına baksana Hakan.
Vale Tame Helper'ım var yoksa?
Var var.
Var mı?
Bir tane elimi kalkıyor.
Bir mi? Evet abi bir tane ver abi. Hadi oğlum gel bizim ol. Gel seni eve götüreceğim. Hadi gidelim. Kaç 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 kaç.
Buralar sıkıntı abi. Demonik falan var.
Şimdi arkadaşlar unutmuş olabilir. Onu da hatırlatalım. Böyle yani boss aldığımızda tek alıyoruz arkadaşlar. Video içerisinde hani normalde ikili ikili alıyoruz ya. Boss olduğu zaman tek tek alacağız ki hayvanın boss olduğu hani bir anlam ifade etsin değil mi yani? Şimdi şuraya Dodo Rex, Dodo Reaper, Dodo Wyvern, Alpha Dodo Reaper, Alpha Dodo Rex.
Ben yapayım direkt.
Oğlum Dodo Reaper ne la? Ben bunu ilk defa duydum. Dodo Reaper ne abi?
Bilmiyorum ki.
Ne istiyor bunu yapmaya?
Kolay, easy.
Hiçbir şey istemiyormuş. Alfa malfa bir şeyler istiyor. Her şey var bizde ya. Zibilyon tane. Abi hazırsan deneme. Lan çek. Kardeşim onun bak Mali senin böyle saçma sapan evcil dinoların var ya. Öyle önüme çıkıyor.
<laughs> Abi o bize petrol getiriyor.
Sürünüyor önüme.
Sen niye ona öyle diyorsun?
Petrol değil la, çimento da bari, çimento. Ne petrolü?
Oğlum bu hayvan bir dakika. Şeyden büyük mü bu? Indominus Rex'ten. Bir yan yana getireyim mi?
Yok abi. Yok yok. Alfasından belki ama Apex'inden yok.
Aa harbiden lan.
Gel gel ben ona bir şey.
Çok küçük ha.
Bir dakika abi dur gitme.
Bağırabiliyor muyuz acaba?
Bunların hepsini yedirsene Arkan.
Tamam. Oo baya 3 milyon canım var lan. Ben artık ölümsüz. Aha 50 level atladım. Ben artık ölümsüzüm kardeş.
Escort olarak yanında geleceğim.
5,5 milyon can. 8 milyon can. 10 milyon can. Hadi bakalım.
Ona bir şey yedireyim ben. Ha. Arkan aşağı atlama sakın.
Atlayacağım.
Ters taraftan atla. Omegaları kesmeyelim.
Ha omegalar var değil mi orada? Bu... Neyse bataklığa iniyorum ben.
Gel gel buradan gel gel. Gitti geri gel.
Hayır. Bala hayır. Atladım kardeş. 10 milyon canım var şu an. Sen mi dur bak, ben bir hasar denemem lazım.
Soldan gidelim.
Niye vuramıyorum lan önüme? Oğlum şunu yesene. Balığı niye yiyemiyor bu?
Bir o. Ay.
128k. Az vurdu. Az vurdu, az vurdu.
Daha level alacak mı?
Yani az alır. 50 level atladı hayvan. Beklentimi dur bakalım. Daha hemen yargısız infaz yapmayalım abi.
Hemen hemen 250, 300, 350, 400 vuruyor o patlaması.
Dur bir tane şöyle güçlü bir şey. Bak burada bizim Alpha Indominus Rex var. Onu atalım bakalım.
Yumurtasını da almış oluruz.
2K bana vuruyor. Bağırma lan. 22K yakıyorum. Çok seri yakıyor yalnız. Yakması çok seri. Bak o güzelmiş. Onu sevdim.
Ha, o yumurtayı alayım ben.
Çok seri yakması var acı.
Hehe, yumurta hayırlı olsun.
Bir dakika. Bu ne yapıyor abi? Bu da yakıyor. Oğlum niye iki tane yakma skill'i koymuşlar lan? Allah Allah. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hayvan çok değişik duruyor ya. Garip duruyor.
Tipe bak.
He, acayip duruyor. Şu mu yakıyordu? Aynen bu yakıyor. Bir de sağ klik. Canı yüksek bir hayvan bulup bu yakmaların olayını çözmemiz lazım.
Yani yüksek nerede bulabiliriz?
Bu ileride ya Celestial Argentavis bulup öldürüp nasıl tek atıyorsun ya falan.
Şurada şey yapalım abi. Buraya karlı alana doğru gidelim.
Origin falan varsa dikkat edelim. Gerçi 10 milyon canım var, ben ölmem de.
Bu ne lan?
Dragon var.
145 level.
Boş dragon ya. Öldürürüm bunu. Gelsin o.
Omega Allosaurus.
Canın kaç? Canı önemli.
16K.
Yok 16K tek yer ya. Neye vursam tek yer.
Onlarda hasar azaltma var acaba ya? Bakayım kaç vuracak bana. Hmm. Aynen Arkan. Omega'da hasar azaltma var.
Abi Omega ile alakası yok. Ben sabahtan beri Omega mı ısırıyorum?
Abi diğer Allosaurus'a 480 vurdum. Omega'ya 126 vurdum.
Tamam anladım da bizlik bir şey değil o. Oğlum sen kime bomba atıyorsun? Gel lan aşağıya. Ezik hayvan. Yakarım lan seni. Cayır cayır yakarım seni.
Adam ol adam.
Yürü abi yürü, yukarı yürü. Ya bu hayvan Apex Indominus Rex'ten daha mı kötü? Bana mı öyle geliyor şu an? Yani sadece yakma özelliği mi var ek olarak başka?
Aha Origin sağda.
Nerede abi?
Buradaydı.
Hani oğlum?
Işığını gördüm abi burada.
Aa şu Kayruku işte. Burada. Bak nasıl yakıyorum.
Oy. Bakayım kaç vuracaksın tekrar. Yak bir daha.
Bombalıyorum şimdi. O bana 48K vuruyor yalnız. İyi vuruyor yani. Gir abi gir, ben bunu kesemem tek başıma. Sen kimsin lan? Yakarım seni çayır ha. 22K. Çok seri yakışı var. Bayağı seri yakışı var yani. Lan öyle böyle değil.
Benden fazla vuruyorum büyük ihtimalle.
Değil mi? Tek seferde yakarak daha fazla vuruyor olabilirim şu an. Bayağı vuruyor ya.
10 çarpı 2 desen abi. 220K vuruyorsun az.
Ondan fazla hacı.
Yo pardon. Şu an 440K vuruyorsun sen Arkan.
Ondan fazla.
400 450K yakın vuruyorsun şu an.
Yakışım yani çok fazla yakma vuruyor bak. Çok iç içe olduğu için öyle gözüküyor.
Arkan bu ne? Roket Kayruku diye bir hayvan var sağımızda.
Hani lan?
Hemen bak şurada sağ arkamda.
Tepede duran mı?
He.
Roket kayrıkı ne oğlum? Yeni bir hayvan mı o da?
O ne, arkamda bir şey patladı.
Bu hayvanın tanklığı güzelmiş. Yani canı çok iyi. 10 milyon can var. 25K yakma hasarına çıkardım. Gayet iyi.
Ki daha level alacak.
Yani biraz alır ya. Alırsa da çok almaz yani. Alır ama.
Bunlarla da yanlış hatırlamıyorsam boss yapacağız Arkan biz.
Tabii tabii orijini kesmek. Abi şu an orijinlerin kanlarını topluyoruz ya, artık bayıltma o kadar kolay olacak ki bir süre sonra tık atacağız böyle. Split'e gideceğiz, canım split mi istiyor? Tak bayılacak ama yani.
Chaos, Spirit onlar. Allah be. Lan kim vuruyor bize?
Oğlum o vuruyor o. 46K vuruyor sana, görmüyor musun?
Yok yok, birisi patlatıyor arkadan, bir şey patlatıyor.
Ben attım yanlışlıkla, ben attım.
Ben ölüyorum he. Şu item bir şey yapayım da.
Sen bir can iç, potu iç abi. Bende de bir tane içiyorum. 10 milyon olduğu için ben o kadar kafa rahat oluyor ki. Bunu canını göremiyorum yalnız. Hani bu nasıl?
Göremiyorum ki. He tamam. 3'te biri 3'te 2'si gitmiş.
Bayağı vurduk ya. Ha zorluyor.
Ölmüyor hayvan ya.
Bak işte benim istediğim ne biliyor musun? Bu kadar zorlanmadan kesebilmek. O zaman işte biz gerçekten orijin avcısı olabiliriz. Ama şu anda tanklaya tanklaya zorla böyle hasar yetmiyor falan. Hani demek ki şu an altımızdaki dinolar bu iş için uygun değil abi. Hani bu bir kesin.
Ya yine kesersin ama uzun sürüyor işte.
Ya kesiyorsun zaten. Ha kesiyoruz bak. Ama şunu hemen gelip 30-40 saniyede haşlayacak bir hayvan lazım. Anladın mı? Tak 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 indirecek yani.
Hayvan senin altında ya, göremiyorum. He 2 milyon.
He. Öldü o da bak. Aa lan bu da öğretiyormuş ya. Öğrendim oğlum pencereyi, duvarı. Kapıyı pencereyi öğrendim.
Nasıl?
Temeli öğrendim.
Aa harbi lan.
Bak. Pencere, kapı, duvar. Her şeyi öğrendim işte. Tertemiz.
Oha Hakan 217K. 217K diyorum yalnız. 217 tane element verdi.
Verir. Abi orijinler bak çok iyi bak. Güzel ya bayağı bir. Ne aldık lan? Bak Gamma Ejderha Kupası diyor. Aa onu geç şeyden al. Şu pengueni göstersene.
Gitti. Öldü. Nereye gitti bilmiyorum. Öldü mü? Şu omegaları.
Oğlum neredesin lan?
Aa, tam oradaydı. Tam oradaydı.
Biliyorum biliyorum gördüm.
Nereye gitti o?
Yok kaybettim onu sonradan ya. Level de vermedi ha. Level niye vermiyorsun lan?
Baby Kairiku. Artık baby değil.
Artık o bir bebek değil dostum. Bu hayvan düz vuruşu niye 148K abi? Biraz az geliyor bana ya. Aa. Ama yakarak çok daha az. 100, yani bunu oy atmaktansa 32K yakmayla 20 kere vursa aşağı yukarı 20 vurmuyor. 15 vursa ne yapar abi? 3 çarpı 15 450K hasar yapar yani. Gayet temiz bir hasar bence.
Adolescent Kairiku bu ne? Büyük Kairiku demek mi istiyor?
O da şey genç galiba. O ne lan? O ne lan?
Ne?
Oğlum kim lan onu yapan?
Neredesin sen lan?
Abi ya bu Celestial Ferox var burada. Oymuş bana vuran.
Neredesin?
Kaç. Ben aşağıdayım aşağıdayım. Geldiğimiz yoldayım ben. Keserim ama ben Celestial 10 milyon canım var. Vurabilir mi o kadar ya?
Abi direkt seni öldürürse sıkıntı. Hayvan saldırgandaysa hayvan keser.
Kardeşim. Bir şey söyleyeceğim. Ben ölmeden bu videoyu tamamlayamam. Zoruma gider, ben bunu <laughs> keseyim dur. Gel lan buraya. Gel buraya VS. VS oğlum. Aa bak. O bizi izleyen arkadaş bunu da görsün abi. Adam bak hamle yapamadan öldürdüm. Gördün mü? Hamle yapsa öldürecek yani. Vuruyor bayağı. Dur oğlum eşyasını alıyorum.
Aa o taşları maçları kırıyor, bu kıramıyor.
Kırıyor. Bu var ya taşlar maçlar haşlıyor. Kırmayı bırak. Bu boss olarak geçiyor hacı işte. Bunun özelliği de o bak. Rahat bir yolculuk için Dodorex'i seçin. Hadi bakalım.
Vallahi sen önden git, ben arkadan gideyim.
Ama baksana oğlum ne hiçbir şey koymadı. Etrafı yıktı. Biz var ya direkt ışınlanalım. Hiç yorulmayalım abi. Hayvanı da denedik. Gayet güzeldi. Bir dakika. Evet. Bir saniye.
Onu da Rex'lerin yanına.
Kardeşim. Bir bayıldım geldim ya. Bir kapı çaldı da ona gittim geldim. Bunu da oraya park ediyorum. Bu hak etti ya orayı.
Evet evet, hak etti hak etti.
Evet geç bakalım koçum.
Üflemesi.
Aynen öyle. Düz vuruşu güzel değil mi ama üflemesi gerçekten iyi vuruyor. Çok ani vuruyor. Tırırt yapıyor böyle. Sen denemedin aslında ya. Sen denemek istersen.
Sıkıntı yok, denerim ya. Acaba space'e basınca kanatlar açılıyor mu?
Videodan sonra sabaha kadar. Tabi tabi.
<laughs>
Uçuyor hemen başlıyor. Roket var bir de. Pişir yapıyor böyle. Var mı senin bölüme eklemek istediğin bir şey peki? Bölümü burada sonlandıralım.
Valla ekstra benim eklemek istediğim bir şey yok. Dodo Wyvern'ı ben merak ediyorum.
Dodo Wyvern, evet onu da bulabilirsek onu da alacağız. O da aklımda. Alamadığımız dinoları almaya çalışıyoruz daha çok ama yine de Apex'e falan geçtiğimizde farklı, çok farklı şeyler gelecek ya. Her şey güzel olacak diye tahmin ediyorum. O zaman bu bölümü de burada tamamlıyoruz. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.